Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu çok güzel e, motifin anlatımını yapacağım. Bundan neler yapabilirsiniz? Yazlık yelek ve bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Çok güzel bir kolay bir motif arkadaşlar. Şimdi yapılışına hemen başlayalım. Dilediğiniz iplerden ipi kullanabilirsiniz. Yazlık iplerden kullanabilirsiniz. Ee, koton ipler kullanabilirsiniz. Öncelikle zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Başladığım zincirime kaydırarak ekledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Şöyle yarım trabzan yapıyorum. E, ilmeği tığımda bırakıyorum. Bir tane daha yaptım. Zincirle birlikte üç tane trabzan oldu. Hepsini birlikte topladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine yarım trabzan yapıyorum. üç tane yarım trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir, şöyle birinci trabzanımı yapıyorum. Tığımda bırakıyorum. iki, üç. Hepsini birden topladım. Burada dört zincir çekmiştim. Şimdi burada yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tığıma doladım. Yine yarım trabzanlar yapıyorum. Hepsini birlikte topladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir dört zincir çekiyoruz, bir yedi zincir çekiyoruz. yedi zincir çektiklerimiz köşelerimiz oluyor. Bu yedi zincirlerimiz dört tane olacak. iki, dört e, trabzan yaptım. sekiz tane trabzanlarımız sekiz yaprak olana kadar bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna geldim. iki, dört, altı, sekiz tane yaprak yaptım. dört zincir çekmiştim burada. Şimdi burada yedi zincirlik bölüme geldiğimde iki, üç, dört zinciri çektikten sonra tığıma doluyorum. Burada başladığım e, trabzanımın tepesine şöyle batarak bir, iki, üçlü bir trabzan yapıyorum. Şöyle bir köşe oluşturmuş oluyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen dibine battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı Dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip yine aynı bir pıtırcık yapıyorum dibine batarak. Bu şekilde olacak. bir, iki, üç, dört, beş, beş zincirimi çektim. dört zincirlik bölüme sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Yine battığım yere dibine batıp bir pıtırcık yapmış oluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buradaki yedi zincirlik bölüme sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine dibine batarak bir pıtırcık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yuvanın içine batıyorum ve şimdi bir, iki, üç, dört zincirle bir pıtırcık yapıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. dört zincirlik çektiğim yuvaya battım. bir, iki, üç, dört zincir çekerek içine bir pıtırcık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Köşeye çektiğim yedi zincire batıyorum. Pıtırcık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincirle tekrar aynı yere batarak pıtırcık yaptım. beş zincir çektim. dört zincirlik yuvanın içine sık iğne ile battım ve bir pıtırcık yapıyorum oraya. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Köşeye geldim. Bu şekilde pıtırcık yapıyorum. beş zincir çekiyorum. Aynı yere dibine batıyorum. Pıtırcık yapıyorum. dört zincirle bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip dört zincirlik bölüme şöyle şuradaki bölüme batıyorum. Ve onun içine de bir pıtırcık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Buradaki tepeye köşemizdeki iki tane pıtırcık yapmıştık. Bir tane beş zincir yapmıştık. beş zincirin tepesine battım.
Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. beş zincir çekelim. Bu e, pıtırcığımızın dibine batalım. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekelim. Bu tepeye batalım. bir, iki, üç, dört zincirle tepeye bir pıtırcık yapıyorum. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu beş zincir çektiğimiz zincirlerimize sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Buradaki zincirime sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Köşedeki beş zincirlik köşeye batıyorum bu şekilde. Köşeye bir tane pıtırcık yapıyorum. dört zincir, bir pıtırcık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Şimdi buradaki beş zincirlik bölümlere batıyorum sık iğne ile. altı zincir, buradaki beş zincirin içine batıyorum. altı zincir, köşedeki beş zincire batarak bir pıtırcık yapıyorum. dört zincir çekerek bir pıtırcık yaptım. altı zincir, beş zincirlik bölüme batıyorum. altı zincir, buradaki zincirime batıyorum. altı zincirle köşedeki tepemize batıyoruz. dört zincirle pıtırcık yapıyorum. altı zincir, buradaki zincirime sık iğne ile battım. altı zincir, sık iğne ile battım. Burada artık e, son bitim yerine geldim. Şöyle iki zincir çekerek başladığım yere kaydırarak bu şekilde ekledim. Şimdi burada ipimizi kopartıyoruz. Motifimiz bu şekilde oldu. Kopardığım ipi arkadan gizleyerek fazlalığını kesiyorum.
Motifimiz e, bu şekilde bitti arkadaşlar. Çok kolay e, bir şekilde kolay ilerleyen bir motif. Eklemek için de e, buradaki köşelerdeki e, zincirlerimizden e, şöyle zincir, beş zincir, altı zincirlik bölümlerden bu şekilde ekleyebiliriz arkadaşlar. Eklemesi de o şekilde oluyor. Motifimiz bitti. Bu şekilde oluyor. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.